Fatiha. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sadat, ashab Resulullah, meded ya Meşayihina. Destur ve aşabullah, Hazar Sayşa Muhammed Nazım Akbar medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Tarikat ehli insanların Allah Azze ve Celle'nin onlara ikram ettiği şeydir. Tarikat, insanlar tarikata Allah rızası için girer. Ama Peygamber Efendimizin de rızası için girer. Onlara düşman çok olur. Birinci, en büyük düşman tabi şeytandır, nefistir, havadır. Bunlar tarikata girenlere daha fazla saldırırlar, daha fazla hücum ederler ki bunlar baş düşmanlarıdır. Normal insan bazen o kadar saldırmazlar. Çünkü nasıl olsa kendi yollarından gidiyor, istedikleri gibi oluyor, yapıyor. Onun için onların artık ihtiyacı yok. Onlar zaten kötü arkadaş, kötü insan şeytandan beterdir. Çünkü şeytan yapamadığını insan, kötü insan yapabiliyor. İnsanlar canavar gibi oluyor. Ve zel vuhuş haşret. Canavarlar haşroldu diyor. Ahir zamandayız. Hakikaten öyle, onların yolu şeytan yolu. Şeytan ne ister? İyilik mi ister? Hayatta iyilik istemez. Kötülük ister. Kötü olsunlar diye. Onun için bütün insanları kötü olsun ister. Onun için tarikat ehline daha fazla hücum eder. Onun için tarikat ehli dikkat etmesi lazım. Ne yapalım, nasıl şey yapalım diye sorar tarikat ehli. Zanneder ki yani tarikata girdi mi yükseleceğiz. Benim derecem ne oldu diye bazıları soruyor. Derece falan yok. Senin düşmanla savaştasın. Onu kazan yeter sana. Ne kadar derecem oldu. Bazı işte bazında sahtekar tarikat ehli oluyor, hiç alakası olmayan insanları tarikatım diye kandırıp da sen derecen şu kadar oldu, bu kadar oldu diye onlara böyle şey yapıp tabii arkalarından menfaat sağlayan da oluyor. İşte dediğimiz gibi yani tarikat ehli dikkat etmesi lazım. Tarikata girdin mesela Allah rızası için, Peygamber Efendimizin yolunda gitmek için giriyorsun. O başka şeye düşünme. Sen tarikat nedir? Tarikat İslam'ın bütün emirlerini yapmaktır. Yapabildiğin kadar. Sen ne kadar oldum, ne kadar nefsim gitti, ne kadar kaldı nefis diye düşünmeye gerek yok. Sen devamlı nefisle mücahededesin, cihattasın, savaştasın nefsinden. Onun için nefsine bir şey mükafat vereyim deme. Ben kazandım. O dediğin an sen nefsine yenilmiş olursun. Şeytana yenilmiş olursun. Onun için tarikat 5 vakit namaz, oruç, zekat, hac, bunlardır tarikat. Yani İslam dışı değil. Fazla yapabildiğin daha fazla sünnetleri, hayır hasenatı yapabilirsen yaparsın ama esas olan budur. Bundan fazlası Allah ikramıdır. Bazıları tarikata girdim mi çok fazla şey yapacağım diye düşünür. Onu da yapamaz. Yarı yolda kalır. Tarikat ecel keramet, kerametlerin en büyüğü devam etmektir. O yolda devam edip Oraya buraya bakma. Nefsin ne kadar oldu, ne kadar kaldı, ne kadar çoğaldı diye bakma. Sen tevekkül et, yolda, bu yolda devam et. Öteki türlü şeytan girer kafana, vesvese yapar. Sen, ya vesvese yapar ya sen çok büyük oldun diye seni kandırır. Yaptığın işler de boşa gider. Allah muhafaza etsin. Tarikatın adabı budur. Onu devam edelim inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.